Bugün size yeni oyuncağımdan bahsedeceğim. Bu aslında teknik olarak bir gimbal ama tam olarak gimbal değil çünkü mekanik tamamen. Bu şekilde kamerayı üste koyuyoruz. Uzun bacağı var. Hatta şurası tekrar uzayabiliyor. İki tarafta da ağırlıkların, işte kameranın ağırlığı dağılsın diye bir sistem var. Bu tarafta da gördüğünüz gibi ileri geri sağa sola gidecek raylar var. Bunların ayarı da yapılıyor. Ve bu şekilde aslında yapacağımız şey teknik olarak şu. Bu kamerayı yan pozisyona bıraktığımızda kamera kendiliğinden şöyle şu pozisyona gelebilecek ve aslında ağırlık merkezi dengesi burada olacak. Ve bu şekilde giderken sarsıntıları engelleyecek bir şekilde bir gimbal mekanizması gibi bir şey. Bunun ayarını yapılması biraz uzun sürüyor. Şu an o yüzden işte ayarını yapmaya uğraşacağım. En sonunda yaptığımı göstereyim ama şu an şu şekilde oluyor mesela bıraktığımda. Tamamen dengesiz bir halde. En son halde şimdi göstereceğim. Şu an ayarları tamamladım. Gördüğünüz gibi yan pozisyona getiriyorum ve bıraktığımda kendisi bu şekilde denge pozisyonuna geliyor. Ve sonra zaten yaptığımız şey basit. Kamerayı işte çekeceğimiz pozisyona göre ayarlıyoruz. Ondan sonrasında isterseniz şuradan küçük bir el desteğiyle, çünkü ön arkaya eğim olmadığı için ayarlamak çok zor. Çünkü rayları çok ince ayar yapmak gerekiyor, ancak işte gideceğimiz zaman buradan hafif bir destek vererek çekeceğimiz pozisyonu gayet titreşim olmadan çekebilmemizi sağlayacak. Ve şu an normal bir gimbal'ın fiyatı ortalama 15-20 bin lirayken ben bunu sadece 1000 liraya aldım. Evet, ayarlaması biraz uzun sürüyor. Şu an yaklaşık 10-15 dakika mesela bunun ayar şeyiyle uğraştım. Ama şu an ilk defa aldığım için böyle tabii ki. Bundan sonra bunu ayarlarını bozmadan kullanmaya çalışırım ve belki çok uzun bir süre götürür beni bu ayarlarla. Ancak genel olarak işte 1000 liraya çok iyi performans.